Arkadaşlar sizinle birlikte bugün arkadaşım Buğra çok karanlık yerde gezeceğiz. Dur. Bir şey yap. Şu karanlığa bakın. Aynen. Ay.
Oy, arkadaş ver bak.
A abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir odaya gir. <laughs>
Anam.
Arkadaşlar.
Zombi geliyor, zombi.
Aa, boku yedik. Gerçekten çok bir şey diyorsun.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar burada saklanıyor.
Şöyle dışarıya gösterelim, ver.
Dur.
Ver ver. Ya ver, öyle gösterilmiyor bakın. Böyle. Dur dışarıda oynayanları da göstererek. Bekleyin.
Hayır, çıkamıyor.
Dur bekle.
Dışarıdan oynayanlar burada.
Bakın orada oynuyorlar. <laughs>
Bunlar zombi. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Hadi bakalım bakalım buraya. Çekmeceleri açarım. Kilotton var.
Kilotton var. <laughs> Burada da Kur'an-ı Kerimler var. Bu da Buğra. <laughs>
Arkadaşlar kendime ben kaşık buldum.
Yorumlara yazın ne çekeyim.
Evet, ne şekerim.
Bak bak Buğra'ya bakın. Gel.
Lüpşak baby.
<laughs> Dugu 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 dugu.
Arkadaşlar abone olun. Kapat.
Abone abone abone. Dugu dugu dugu.
Arkadaşlar şimdi gel. Gel buraya bak şık ver. Ver. Arkadaşlar şimdi odaya girdim.
Işığı açmayak ya. Oğlum kendini çekiyorsun la, böyle yap.
Çekmiş.
Çekme.
Geliyor. Geliyor.
Kilottonlar var. <laughs> Arkadaşlar kilottonlar var.
Geliyor.
Kilottonlar.
Arkadaşlar don adam geldi.
<laughs> Ay.
Gözettik mi? Arkadaşlar zombiler gelmeye başladı.
Evet.
İki, iki oda var. Şimdi kapıyı tutuyorum. Yani ölüm olmasın yani. Sen de tut.
Zombi geldi.
Aşağı bunu. Kanka git sen eşya bul. Hadi. Eşya bul. Eşya bul.
Ne?
Eşya bul.
Eşya bulalım arkadaşlar. Ne bulalım acaba? Ne bulsak? Aa, buraya açtık.
Zombiler geldi.
Ananı.
<laughs>
Onu korkutma ya. Kapat kapat. Burayı açtık. Şimdi böyle böyle bir yer var.
Tamam. Böyle ne, neylerimiz var?
Anahtar da var. Ne işe yarıyorsa burayı mı kilitliyor? Bilmiyorum. Burada kuşun şeyi ne? <laughs>
Vay.
Böyle bir şeyler var işte.
Kanka, kanka tuvalet. <laughs>
Anahtarı.
Tamam arkadaşlar, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ve videoyu kapatıyoruz. Bay bay.
Evet.